Yepyeni bir günden herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir vlog günü yapıyoruz. Aslında böyle biraz random gelişecek ne yapacağımız. Sadece iki şey belli. Birincisi, bugün ehliyet kursuna yazılmaya gidiyorum. Ablamla birlikte gideceğiz. Annem arıyor. Alo, ne yapıyorsun anneş? Ben de evdeyim. Şey, bugün kursa yazılmaya gidiyorum. Perşembe ya da cumaydı, yani dün ya da bugündü kursa gitme şeyim. Onun kurs parasını falan filan. Aman dur, çok heyecanlıyım. <laughs> Ha işte ablamla birlikte gideceğiz kursa. Dediğim gibi çünkü ben ne konuşulacak, ne sorulacak, ne edilecek çok iyi bilmiyorum. Ablam yanımda olursa daha iyi olur. Daha sağlam bilgiler alırız kurs hakkında. <laughs> Çünkü ben ben gider sadece böyle yapıyorum. Ben araba kullanmayı bilmiyorum. Bir bana araba kullanmayı öğretebilir mi? Teşekkür ederim. İyi günler, görüşürüz yaparım. Neyse, ondan sonra da akşam Simay'ın gelme ihtimali var. Çünkü Simay'la çok uzun süredir görüşmüyoruz. Niye öyle oldu bilmiyorum. Denk geldi yani, tamamen görüşemedik bir türlü. Öyleli bir gün. Heyecanlıyım. Ay gitgide bu gerçekleşiyor. Gitgide bu gerçekleşiyor. Şimdi bir kahvaltı edelim. Ama Furkan evde olmadığı için Furkan arkadaşlar salı çarşamba genellikle gidip ablamda kalıyor. Ve iki gün falan evde olmuyor. Ben de o iki gün boyunca evde hiçbir şey yemiyorum. <laughs> Hep dışarıdan söylüyorum. Ya gerçekten bu kadar kötü olabilirim. Neyse, yine dışarıdan bir kahvaltı söyleyelim. Kahvaltımızı edelim. Duşa girelim. Yeni bir cilt bakım rutinim var ya. Yeni dediğim birkaç bir şey eklendi. Onları size göstereyim. Çünkü cildimden şu ara gerçekten memnunum yani. İyi gözüküyor. Sonra da hazırlanıp siktir olup gidelim bu evden. <laughs> Gidelim kursa. Sonra vınlayalım, gazlayalım, bir şeyler yapalım, bilmiyorum. Ben size bir kere demiştim ya, benim en sevdiğim Starbucks'ta mücverli sandviç diye. Birkaç gündür Starbucks'ta mücverli sandviç yok ve bu beni çok üzüyor. Evet, böyle dertler de var arkadaşlar. <laughs> Gelin bakayım benimle. <laughs> Hop havada, hadi hop yavrum. <laughs> Gerçekten mükemmel taşımacılık. Orta boy white chocolate mocha ve tabii ki de mücverli sandviçim olmadığı için şundan. Hindi fümesi şey, bu neydi unuttum adını. Bakayım. Hindi füme jambonlu. Bazı kanallar var ya, bana çok manyakça geliyor. <laughs> Şey yapıyor. Ee, neydi onun adı ya? A S M R. Öyle mi diyor? A S M R. A S M R diyelim biz. A S M R videosu çekiyor ama şey, role play ile. <laughs> Hiç o kanallara denk geldiniz mi bilmiyorum ama çok korkunçlar. İşte kız şey diyor, Paul sen benim evime gizlice girmişsindir, hani sevgilimsindir ve seninle kavga ediyoruz diyor. Böyle kavga ediyorlar. Biz de şey yapalım, Paul <laughs> beni date'e çıkarmışsındır ama ben böyle gelmişimdir. Ve sürekli kavga ediyoruzdur. Şu an siz oradayken çok komik oldu. Bir ısırık alayım, ondan sonra kapayım bence ben sizi. <laughs> Çok saçma bir muhabbet oldu böyle, değil mi Elgin? Aşkım. Sizi izlemek yerine ben Netflix'ten bir şeyler açayım. Kahvaltım bitsin. Sonra da duşa girelim. Ben tek gireceğim ama. <laughs> Okey. Duştan çıktık. Enerji geldi. Böyle bir iyi oldu. J B L havada duruyor farkındaysın. <laughs> Ya şarjı hemen bitiyor. Duşta şarjı bitmesin diye şarja takayım dedim ama o da havada kaldı. Orada garip bir şey oldu. Neyse. Şimdi bakıma geldik. Bu saç şeyini göstermiyorum artık. Her videomda gösteriyorum cilt bakımıyla alakalı olan şeylerde. Şimdi aşklarım, sizin görmediğiniz arka planda yaptığım ama size göstermek istediğim bir ürün var. Şu CeraVe'nin cilt bakım kremi. Vücut için yani. Ben bundan bayağı memnun kaldım. Bunu bana ablam vermişti. Sonra evde duruyordu öyle. Başka bir cilt. Şunu kullanıyordum o dönem. Şunu. Asla gözükmüyor. Neyse. Güzel hani güzel kokuyor falan filan diye bunu kullanıyordum. Sonra bir gün TikTok'ta gezerken bu CeraVe'nin bu kremini gördüm. Bir tane şey. Kadın anlatıyor işte. Sırt lekelerine çok iyi geldiğini falan söylüyor. Onu gördüğümden beri CeraVe'yi kullanmaya başladım. Yani güzel. Kötü değil. Sırt lekelerine iyi geliyor ama gerçi şöyle benim sırtım da iyi yani. Hani kötü bir durumda değil sırtım. CeraVe'den mi yoksa benimle alakalı mı onu bilmiyorum ama bunu kullanıyorum. Bu bayağı güzel. Şimdi bunu zaten göstermiştim size. L'Oreal'in yüz yıkama jeli. Bunu kullanıyorum. Sonra gene bu bitmiş zaten de L'Oreal'in şu yüz yağını kullanıyorum. <laughs> Ve hani ben bir tane videomda diyorum ya, ya krem diyorum gece mi gündüz mü olduğunu nereden bilecek, sür işte deyip şunun gündüz kremini sürüyorum. Gene L'Oreal'in. <laughs> Ablam da benim gece kremim yok sanmış. Halbuki var ama odada. Hani odaya gitmeye üşendiğim için bunu sürmüştüm o gün. Ablam yine bana L'Oreal'in <laughs> gece kremini de yollamış. Ya ben şu üçlüyü genel olarak çok beğendim. Ya bence bu serileri güzel. Gündüz kremi de güzel bu arada. Gerçekten çok güzel kokuyor. Gece kremi de güzel kokuyor. Furkan bunun yenisini almış galiba. Bu bitti çünkü yani hani yok. Ama gene de dibinde kalanla. Genel olarak iyi bir seri yapmışlar yani. Ben beğendim hocam. Başarılı. Özellikle yüz kremleri o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Bu birazcık bunu emsin. Sonra deli gibi önerdiğim yine. Bu da benim sudo kremim gibi bir şey olacak. <laughs> Sudo kremi de sadece deli gibi öneriyorum ya. Bu da vallahi öyle bir şey. Sinoz'un No on altı yağı. Gerçekten çok güzel bakın. Gerçekten ayol. Bir de şeyi göstereceğim. Geçen gün yeni bir sivilce çıkıyordu, tamam mı? Daha ama böyle hani oynayıp yara yapmamıştım. Normalde biliyorsunuz ben yara yaparsam sudo kremi kullanıyorum. Sonra bunu buldum. Furkan getirmiş, ablam vermiş. Bunu denedim. Böyle çıkan, daha yeni çıkan sivilcemin üzerine sürdüm. Ertesi gün yoktu sivilce. Şuradakinde falan da onu kullandım. Bayağı dindirdi. Yani sivilceler için çok iyi ama fiyatıdır, bilmem nesidir. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ay netla yol. Şu. Bulursam linklerim aşağıya. Güzel ürünmüş bu da hocam. Onu da sevdik. Şimdi hemen No on altıyı sürelim. Biraz fazla aldık neyse.
Fazla mal göz çıkarmaz arkadaşlar. Bir de bir de bir de bir de Allah'ım yarabbim. İki tane reels çekeceğiz şimdi sizinle. Çekimleri inanılmaz kolay, iki tane reels. Gördüm, hoşuma gitti. Komiğime gitti. Tabii biz üstündeki yazıları falan filan değiştirip yapacağız. Herkes çünkü aynı şeyleri yazmış da benim aklıma daha farklı yazılar geldi. Öyle. Onun için süsleniyoruz erkenden. Saat şu an daha kaç ki? Saat daha bir. Ablamlarla üç gibi buluşacağız biz. Olsun, erkenden halledelim işlerimizi. Bu da tamam hocam. Bu da bitti. Yüz kremini saçlarımı kuruttuktan sonra süreceğim. O yüzden önce saç kurutalım. Ve yüz kremimizi sürüyoruz. Yüz kreminden sonra aa tamam, önereceğim bir şey daha var. Şimdi ben cildimi çok fazla nemlendirmeyi seviyorum arkadaşlar. Çünkü makyaj falan da yaptığımız için hani o pul pul görüntüyü sevmiyorum. E zaten ben fondöten falan kullanmadığım için de tüm yüzüme primer uygulamayı sevmiyorum. Neyse, bol bol nemlendiriyorum. Ben normalde eskiden güneş kremi kullanmıyordum. Bunun da nedeni işte La Roche-Posay'in, La Roche-Posay o galiba. Neyse, güzel bir tane markanın e, yüz için şeyini almıştım ben. Güneş kremini. O bende sivilce yapmıştı. Sonra ben şeylere küstüm. Güneş kremlerine küstüm. Sonra geçen gün şunu gördüm. Bepanthol'ün hem nemlendirici hem de güneş kremini gördüm. Valla bayağıdır bunu kullanıyorum. Hiç sivilce yapmıyor. Yani aslında sadece bunu da sürebilirsiniz. Ekstra bir nemlendirici sürmenize gerek yok ama dediğim gibi ben nemli cildi sevdiğim için şöyle aldık. Hani maksat güneşten korusun. Bu arada bu normalde kuru ve hassas ciltler için. Benim kuru değil. Benimki karma. Ama hassas bir cilt. Biliyorsunuz bende de yani sürekli bir bok çıkıyor cildimde. Mis gibi olduk ya işte, mis gibi olduk. Ve son olarak da artık <laughs> cildim diyor ki yeter Ece, daha fazla bir şey sürme. Ya şunu daha önce de göstermiştim. Nivea'nın bu Aqua Rose diye bir şey. Yani nemlendirici sprey günlük böyle hani makyaj öncesi de sıkabiliyorsunuz falan filan. Ben hani böyle makyaj öncesi sıkıyorum. Hem de işte nemlensin, bir şey alsın. Bak ne diyor zaten. Makyaj öncesinde veya sonrasında kullanılabilir diyor. Ve gün içinde kullanıma uygundur diyor. Sonra da bunu sıkıyorum. Cildim diyor ki yeter Ece, daha fazla bir şey sürme. Yani cildimi neme doyuruyorum. Bu saatten sonra da kurursa hiçbir şey demiyorum. Bir de su içiyoruz yani üstüne. Okey. Hazırız makyaj için. Makyaj kısmını çekmeyeceğim çünkü artık ezberlediğiniz makyajım ya. Farklı bir makyaj da yapmayacağım. Zaten ehliyete gidiyorum yani. Nasıl bir makyaj yapabilirim? Eyeliner sürer çıkarım. Reels çekiminde görüşürüz aşklarım. Çünkü çok güzel bir Reels var. I'm a Barbie girl. <laughs> Şimdi ben makyaj yaptım. Reels için üst seçecektim, <laughs> tamam mı? Hava da güzel hani. Hırkamı giymedim. Sonra şuradan geçerken dedim ki şurada bir şey var sanki. Bak nereye yatmış. Aşkım annenin, annenin hırkasının üstüne mi yattın sen? Çok seviyor kıyafetlerin üstüne yatmayı ya. Allah'ım yarabbim. Neyse hadi yat bakalım. Alien gözükmüyor ha. Alien. Annem.
Boncuk gözlü ya. Neyse hadi biz hazırlanalım. Onu orada rahat bırakalım. Hadi sen takıl orada. Zaten Monster'dan nefret ediyor hayvan. Ben ya gerçekten <laughs> balık hafızalı bir insanım. Telefonumu bulamıyorum. Her yere baktım. Benim telefonum nerede? Ya Yakup'la konuştum. Sonra kapattım. Sonra zaten kıyafet seçmeye gittik. Gerçekten B on iki kullanmaya başlayacağım ha. Alien'ı sevdim. Alien telefonu sana bıraktım mı anneciğim üstüne falan. Buradan çıktım, Furkan'ın odasına girdim. E burada da yok. Dolapların içine mi koydum? Ya o kadar absürt bir yerden çıkacak ki yani. Buldum. Neden buraya koyarım ki telefonu? Neden yani? Bulamamak için koymuşum gerçekten ya. <laughs> Neyse bulduk sonunda. Şimdi Reels'ımız nasıl biliyor musunuz? İşte ben diyorum ki erkeklerle işim bitti. Daha fazla erkek görmek istemiyorum falan. Sonra bir tane hayatımı mahvedecek çocuk böyle böyle yapıyor. Ben de gidiyorum. Tamam mı? Böyle bir Reels. <laughs> Yine içerik koyayım. Ama şarkı falan çok güzel. Uyumu güzel yani. Böyle anlatınca çok kötü gibi duruyor ama güzel bir Reels. Şimdi onun canlandırmasını izleyeceksiniz benden. Reels çekmek, özellikle bu tarz şeyleri çekmek çok kolay. Keşke, keşke YouTube'da bu kadar kolay olsa çekim açısından. Şarkımızı ben hep şey yapıyorum bu arada. TikTok ya da Instagram'dan çekmeyi sevmiyorum. Kaliteyi düşürüyormuş gibi geliyor. O yüzden normal kameradan çekiyorum. Şarkıyı da şeyden açıyorum. Laptop'tan. Başlıyoruz. Burada role play arkadaşlar. Role play yapıyoruz ama erkekleri istemiyorum. Erkeklerden bıktım, role play yapıyoruz. Ama bu doğru değil. <laughs> Tamam, bunlar yeterli. Şimdi a a a diye koşuşum yapacağız. Böyle aynı şeyi yüz kere yapacağız. <laughs> Şimdi erkek kılığına gireceğiz. O da easy peasy hemen. Nasıl erkek oldum ama. <laughs> Duruşuma bak. <laughs> Kameraya uyabilmedim. Tamam. Şimdi bunun editini yapalım. Editi yaptım. Instagram'da bugün paylaşacağım zaten ama size de bir göstereyim. Bu arada erkek oyunculuğum mükemmel. Bence erkek rolleri için beni çağırabilir. <laughs> Karizma be! <laughs> Karizma be! Ay neyse saat iki oldu. Bir saate çıkacağız evden yani. Metrobüs kartım da yalnız Furkan'da benim. Nasıl bineceğim bilmiyorum. Yürürüz en kötü. Spor. Sporke. Uzun konuşmaların sonucu şeye karar verdik. Ya Furkan biliyorsunuz normal metrobüs kartları çok bastığı için arada benim metrobüs kartımı kullanıyor. Böyle bir plan olmadığı için tabii ki benim metrobüs kartım Furkan'daydı ama kendi metrobüs kartını da almış. Yani evde metrobüs kartı yok. Sonra aklımıza şey geldi. Q R kodla da telefona uygulama indirip okutabiliyorsun ama o Marmaray'da geçerli değilmiş. Metrobüs ve metrolarda geçerliymiş. En sonunda sürücü kursunun önünde buluşmada e, karar kıldık. Normalde ben ablamlar bugün tırnak yaptırmaya gitmişti. Onların yanına gidecektim. Ama kursun orada buluşacağız. Yani hala bir, bir saatimiz falan var. O yüzden dedim ki ben bir bakkala gideyim. Kendime kahve mahve alayım, bir şeyler alayım.
Şeyi söylemedim size de ben makyaj yaparken tansiyonum inanılmaz düştü bir yerde. Sanki hiç yemek yememişim gibi. Bilmiyorum. Neyse. Böyle kahve mahve alayım. Biraz kendime geleyim. Kendimde çok değilim. Bir de hem havayı, havanın nabzını da ölçmüş olalım aşkolar. Ne giysek ya bugün? Eşofman altı giyeceğim galiba ya. Hiç pantolon falan giymek istemiyorum. Şu eşofman altını giyeyim. Üstüme de şu yeşil krobu giyeyim. Mis gibi oldu işte. Üstüme de ceket. Hazırız. Geldi saat geldi. Çıkıyoruz. Diyoruz. Bu arada ben pantolon giydim. Dayanamadım. Dedim ki boş ver eşofman giyme Ece. Pantul giy pantul. Şimdi bakalım Q R kodla geçebilecek miyiz turnikelerden? Abla yardım et. Valla ablam olmasa şu ehliyet şeyini hayatta halledemezdim yani. <laughs> Canım ablam. İyi ki varsın ablacığım. Artık beni metrobüslere, metrolara, Marmaraylara binerken değil, arabama binerken göreceksiniz aşkolar. Maske yasağı kalktı ama ben metrobüse falan binerken hala takıyorum. Güvenemiyorum. Haydi let's go. Videoception.
Sen ya.
<laughs> Artistim aşkım. Kursa böyle gelmek istedim. Kalacağım. <laughs> Kalacağım kombini. Çok heyecanlıyım bu arada.
Heyecanlı mısın? Ama şu an bir şey olmuyor. Sen arabayı kullanmış kadınsın ya. Neye heyecanlanıyorsun?
Evet. Çift yönde. Bunun hep havasını atıyorum.
Evet.
<laughs> Çift yönde kullandım.
Gel Ececiğim.
Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Ay şimdi beni kaydettirdin ya. Yani yarısı bitti. <laughs>
Yani bu gelmeme de gerek yokmuş ama tabii manevi destek başka bir şey yani.
Evet, evet. İyi ki geldim. Boş ver.
Oy ben seni
Ben gene de heyecanlanırım.
<laughs> Vallahi hiç konuşmadım yani.
<laughs> Çok.
Sen konuştun. Hallettin gayet.
Sorulara cevap verebildim. <laughs>
<laughs>
Adımı falan söyleyebildim. <laughs> Kendimle gurur duyuyorum. Şimdi ne yapıyoruz?
Güzel. Arabaya gidiyoruz.
İşte ne yapacağız yani?
Ne istersiniz?
Bizi, bizi direkt pırtlatacak mısın yoksa bir kahve mahve içmeye çık gider miyiz?
Yapmaz ya abi, gidelim.
Aa, niye hemen pırtlatıyormuşum ya? Vaktiniz varsa bir yemek yemek bir şey yiyelim.
Var var. Tamam tamam.
Yiyelim, çok açım.
Yemek yiyelim. Aha.
Okey, öyle yapalım. Olur, bana uyar. Gezmece. İleride ben de böyle kullanacağım be işte. <laughs> Hayal gibi izliyorum seni böyle.
<laughs> İnşallah kullanacağım.
<laughs> Darısı başıma. Ama yok şey mesela beni rahatlatıyor. Senin de ilk kullandığın zamanları hatırlıyorum ya. Ha böyleydin sen.
Hiç de bile hiçbir zaman öyle olmadım.
<laughs> Olmadın, yalan söylüyorum. Afiyet olsun.
Kurs kayıt sonrası yemek iyi gider.
<laughs> Stresimi atmama yardımcı olacak tek şey yemek. Gidiyoruz buralardan.
Evimi özledim.
Özledin mi?
Bak bak ablana bak.
<laughs>
İyi davranmadılar. Hep koltukta uyuyorlar. Diyorum yanınızda kıvrılayım yatayım diyorum, izin vermiyorlar.
Alışveriş yaparken.
Sadece alışveriş yapışını çekmek istemiştim.
Böyle ya bu.
Bizim bir günlük halimiz.
Hep böyle normalde. Haberin.
Sevgimizi böyle gösteriyoruz.
Ben böyle göstermiyorum.
Abla ne olur beni sevme. Hem severim hem döverim.
Ben ablayım ya.
Nereye bakıyorsun ya sen?
Her anınızı ifşalayacağım oğlum sizi.
Terlik gidilmiyor değil mi yol yap?
Ay çok güzel gözüküyor ama.
otuz beş mi giyeyim Furkan?
Baksana ne kadar uzun şey kaldı. Ha, o yüzden öyle oldu.
Çok güzel gözüküyor.
Güzel duruyor şimdi, yalan yok. Ama biraz büyük gibi değil mi? Sana da öyle gelmedi mi?
Hayır, daha küçüğü giy. Gidelim.
Furkan nerede?
Bilmem, geliyor bulur. Koklayarak bulur o bizi.
Furkan kokumu bırakıyorum buraya. <laughs> O bizi.
Bak şimdi nasıl bulacak bak.
Furkan.
Doğru bak bak.
Ha, gömleklere mi bakıyor?
Ha, bak bak.
Nasıl haşin haşin itiyor.
Bak bak bak. Bak şimdi.
Ha, bakıyor. Bak lan. Hala farkında değil bence.
Hala beden bakıyor. Umurunda değiliz ya. Gel gidelim. Şimdi koklayarak bulur.
Ay gördüm. <laughs> Kıyafet göster.
Bak nasıl aldı hemen kokumuzu.
Nasıl güzel?
Hayır.
Hiç.
Altı lastikli olduğu için beğenmedim.
Evet bu arada altın lastiği kötü.
Hiçbir şey yok ya. İğrenç olmuş her yer şimdi.
Vallahi bizim orada da yok.
Burası bayağı renkli. Bayağı dekolte.
Ama biraz kapalı geldi bana. <laughs>
Evet açık bayağı.
Pişersin yazın bununla.
Şu da tatlıymış ya.
Balon muyum ben?
<laughs> Nasıl elbise?
Çok güzel bu. Çok güzel.
Kurtarıcı bir parça.
Fatma Gül elbisesi derlerdi eskiden buna.
Hello aşkım.
Hello.
<laughs> Gel geç arkaya.
Hello. Galiba.
Diğer taraftan bebiş.
Hoş
Selam.
Ne haber aşkım?
Hello canım.
geldiniz.
Çok üşüdüm ben ya.
Dedim sana soğuk diye.
Oo, soğuk. Bir de kısa koluyla gelmeyi düşünüyordum.
<laughs> Ben dedim uzun giy diye. İyi uzun giydin değil mi? Ha iyi.
Geçmiş sorulara baksan da olur aslında. Hepsine çalışmana gerek yok.
<laughs> E, gerçek hayatta ne bok yiyeceğim.
Ben sana anlatacağım. Bak, herkese yol veriyorsun. Arabada ne olursa olsun her koşulda sağa çekiyorsun. Işık mı yandı sağa çek.
Tamam.
Ses mi geldi sağa çek.
Tamam.
Her şeyde sağa çekiyorsun. Hiç böyle dörtlü yakayım şey açayım yok yani. Şey çok zor, motor falan çok zor. Motor soruyor ya, arabanın motorunu.
Yandan geç. Ha.
Vallahi o kadar yok bende. <laughs>
<laughs>
Arabanın motorunu soruyor.
Motor mu yok ya, ben hiç kullanmadım.
Soruyor.
Ben de şey diyorum, evet yandan zor gelirken zor oluyor diyorum.
<laughs>
Motora bir şey olursa giderim, ararım servisi.
Çekici.
Gelir yapar. Yolda adam çeviririz.
İşte.
Deriz ki abi dur amca dur deriz.
Yolda. Bir yardımcı ol.
Bir bak deriz.
Ben çalışırken ona çok sinirleniyordum. Sanki motoru ben tamir edeceğim. Arayacağım gelecek yapacağım yani.
Evet, şimdi de Berçem'i bekliyoruz. Berçem Hanım da gelsin. Hep birlikte bir gıybet güzel çıkıyor. <laughs> Gidiyor gönlümün efendisi. Asla bakmıyor bana, görüyor musun?
Seni öpmüyorum damlası var.
Ablam ben öptüm diyor, teşekkür ettim ablam.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Aşkım evde görüşürüz seninle.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye girlies.
Bye.
Bye.
Çok içmeyin.
Tamam. Biz nereden gidiyoruz?
Biz de oradan gideceğiz aslında da. Karşıya yalnız ben yoldan yürüyen.
Biz de yürümek istemediler.
Ne oldu Simoş? Soğuk mu hava? Simay? Simay. Simay'a bugün on kere dedim ki, Simay dedim, hava esiyor dedim. Uzun kollu giyin dedim. Simay ne yapmış biliyor musunuz?
Uzun kolu giymişim.
Ama hırka. Diyor ki bana tatlı yiyelim. Dedim tamam. Sonra dedi ki pilavcı. <laughs> Dedim ki aşkım pilavcı mı tatlıcı mı? Diyor ki tatlıcı bulamazsak pilavcı. <laughs> Ama ikisi çok uç noktalar yani.
Ne yapayım, acıktım galiba ben ya.
Furkan benden alerji istedi. Çünkü Furkan'ın kedilere alerjisi var arkadaşlar. O yüzden birazcık zorluk yaşıyoruz ama ilacımız <laughs> olduğu sürece her şey çok iyi. Neyse aha geldik pilav dünyası. Hı hı.
Evet arkadaşlar, biz şu anda Furkan'ı alerji tarıyoruz. Ece'nin telefonu kapandı. Benim telefonumda konumları yanlış gösterdiği için S S aldık. Ben bunları kullanabiliyor muyum? Evet. Ama hesabın var mı? Yok. Hesap indirmemiz gerekiyor. <laughs> Bakayım ne bunun adı?
Martı işte.
Bu marka değil ki.
O ne?
Dur şey varmış, Q R kodu var, bakayım.
Kanka beni bir tur gezdirsin. <laughs> Bu arada ben bunlardan çok korkuyorum. Hatta hatırlıyorsunuzdur Yakup kere beni gezdirme. Yakup bence kötü sürdü ama. Yakup özür dilerim.
Yakup bir iş becerebiliyor mu?
<laughs> Yakup çok kötü sürdü. Ben çok korktum. Şimdi ben sana neden güveniyorum biliyor musun? Simay manuel araba kullanıyor, her şeyi kullanıyor. <laughs> Manuel varsa her şeyi yapar. Çünkü ben otomatiği bile yapamıyorum. İndir paşam. Kazamız mübarek olsun. Yolda artık diğer işimizi izlersiniz arkadaşlar. Bir de martı var mı sende?
Martı yok.
Sen bunu daha önce kullandın mı?
Kullandım. Eski sevgilimle.
Hani çünkü hiç bu uygulama yok ya, sen de emin misin kullandın?
Vallahi dikkat edin, bunlar çok tehlikeli.
Biliyoruz evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Biraz duruyor. elli altı T L'ymiş aboneliğe.
Siktir git hadi yürüyelim kanka. <laughs> elli altı T L'ye ben taksiye binerim buradan.
Tam Martı bulalım.
Gel şurada bak, bunlar martı değil mi işte? Daha cücük kadar. Kanka biz öleceğiz gibi hissediyorum bu.
Tamam bu Martı.
Allah belamı versin, öleceğim.
Hangisi gaz? Ön fren.
Ailemi buradan çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Arka fren. Tamam bunlar da gaz.
Kızı freni öğreniyor karı. Martı'ya bindiğimiz için özür dileriz ama sadece eve bir an önce varmak istiyoruz. Furkan alerjisi bulamadık. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Çok korkacağım. Bir şey diyeceğim, biz şu an eve varmıştık gerçekten taksiye binip.
Bak adamlar mantıklı, gördün mü?
Ya.
Ölürüz diyor, takla atarız diyor. Çok doğru söylüyorsun, çok doğru söylüyorsun.
Bugün hayatımda ilk defa bindim. Fenerbahçe Parkı'nda kızımla beraber.
Ne oldu?
Kızımla beraber ilk defa bindim.
Düştüm deme, benim kalbimi indirme.
Ama şey, karşısında kim çıkmış bir sorun.
Bak ilk gidiyorum. Baba zil nerede dedim, kızım şu. Bayağı bir on dakika falan bindik. Dedim kızım şu.
Hı hı.
Tam buna bastı. Önümüzdekiler kenarcı baktım Kadıköy Belediye Başkanı. Şerdil Bey. Başkanım dedim merhaba.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Ama dedi böyle dedi olmuyor ki sizin yaptığınız. Dedim haklısınız başkanım, ilk defa bindik dedim. Çocuk istedi. Zaten ben de uygunsuz bir hareket olduğunu söyledim. Kasksız vesaire. Ama bir de dedi bunlar biliyorsun Çin malı vesaire. Yani çok güvenilir. Seni düşündüğüm için değil, kızı düşündüğüm için dedi.
Ya koca kadı
Teşekkür ederim başkanım.
Bu biraz ağır olmuş ama bu
O sıra
koca koca Kadıköy'de belediye başkanının
biraz ağır olmuş.
o sıra o sıra Aliye de şey diyor.
tutması.
Baba Tayyip Erdoğan Toyzz Shop'u alabilir mi?
Mükemmel bir hikaye. Hoşçakalın, iyi akşamlar. Ben burada milletle kanka oldum. Simay hala Martı'yı ayarlamaya çalışıyor.
Pembe yaptım, üf ağlama.
Helal lan sana. Beş dakikada hallettin ha. Nasıl yaptın? Ah dur, öttü. Ha çıkıyor. Ha.
Çıktı mı?
Evet.
Heh.
Bu çıktı. Tamam, ben arkana biniyorum. Simay biliyorsun değil mi?
Kanka o kadar bilmiyorum. Gitmiyor bu.
<gasps> Simay.
Bu zil. Bu hala zil. He gaz bu. Gel bakayım.
Simay. Bensiz gittin. <laughs> Bensiz nasıl gittin?
Nasıl? Niye indin?
Önüme gelen olursa ezerim dediğin için olabilir mi acaba?
Sen niye hemen kork... Bakar mısınız arkadaşlar? Bana çanta alacaksın.
Bindim, iki saniye sonra böyle yaptın. Önüme çıkan olursa ezerim.
Araba kullanırken de öyle yapıyorum ben.
Hayır yapmıyorsun.
Yapıyorum.
Yapmıyorsun.
Yapıyorum.
Sen beni çok gerdin aşkım.
Ece nasıl abandıysa.
Abanmadım gerizekalı. Böyle böyle sürüyor, tamam mı? Bak böyle böyle.
Ama yol arabamın kaldırımı var yolda.
Çok gerdin beni.
Niye, gayet eğlenceliydi ya. Bugün bozan seni.
Ben hayatımı seviyorum kardeşim. Ve bizim eve gidebilmemiz için arabaların olduğu yollardan geçmemiz lazım.
Bir martı sürelim dedik, ağzıma sıçtı.
Gerizekalı. Sen mal gibi kullandın. Tövbe yarabbim. Selam. Biz eve geldik. Biz bayağı oturduk da bu arada. Sohbet, muhabbet bilmem ne falan filan. Yani artık uykumuz geldi. Değil mi Simoş?
Evet.
Geldi.
Artık uyuyalım biz.
Evet, artık biz yatağınızı. Yani çok komik bir vlog olduğunu <laughs> düşünüyorum. Yani çektiğim kısımlarda hep kahkaha atıyordum. Bence komik oyun. Öyle ehliyete yazıldım sonunda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Simay da beni tekrarlıyor. <laughs> Kafamı karıştırıyor. <laughs> Biliyorsunuz yüz bin olmama çok az kaldı. Artık yüz bin olalım. Artık bunları söylemek istemiyorum. Artık şey demek istiyorum. iki yüz bin olalım <laughs> falan demek istiyorum. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.